Yılın son akşam haberleriydi. iki bin yirmiyi bu zor yılı böylelikle noktalıyoruz. Bu süre içerisinde efendim bizden haberleri aldığınız için, yanımızda olduğunuz için, destek olduğunuz için, yanımızda olduğunu gösterdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok önemli biliyor musunuz? Bize çok güç kattınız. Eksik olmayın ama aranıza yenileri de iki bin yirmi birde katılsın diyoruz. Hepinize selam olsun diyoruz. Sağlık, her şeyin başı, her şeyin başı olduğunu en çok da iki bin yirmide anladık galiba bu pandemi belasından dolayı. Ama bir şeyi daha anladık. Yurttaşının arkasında durabilen bir devletinin olmasının ne kadar büyük bir lüks değil, ne kadar büyük bir şans olduğunu, ne kadar elzem olduğunu, ne kadar kıymetli bir şey olduğunu gördük, yaşayarak öğrendik. Ne yaşadık, nasıl yaşadık, dönüp bir tecrübenize, iki bin yirmideki tecrübelerinize sorarsanız zaten anlatacaklardır. Hep temennilerime eklediğim bir şey var. Özellikle de son yıllarda her özel günde onu yine söyleyeceğim. Doğrunun, vicdanın, gerçeğin, insana verilen kıymetin hüküm sürdüğü yıl olsun, yıllar olsun bundan sonra önümüzde. iki bin yirmi bir haberi yine bizden aldığınız bir sene olsun efendim. Çok teşekkürler bizimle olduğunuz için. Tekrar görüşmek dileğiyle ve her şeye rağmen iyi haberlerle. Hoşça kalın, mutlu yıllar.